Herkese merhaba, ben Semih Ulukol. Bugün size iki tane önemli bilgi vereceğim. Daha önceden de yıllık aidatı nasıl alınır, harcama sözü vererek nasıl bonus puan kazanılır, bunun gibi bilgileri göstermiştim videoda. Bu videoda şöyle bir iki tane farklı bilgi vereceğim. Birincisi, kullanmadığınız kredi kartlarını, yani sekiz ay ve üzeri olanları kesinlikle kapatın. Çünkü ya şöyle bir şey oluyor, mesela yıllık aidat ücreti bir yıl sonra. Ya siz o kartı aktif etmemiş olabilirsiniz. Banka için hiç fark etmez. O gönderdikleri tarihi biliyor sonucunda. Mesela şöyle, çünkü ilk müşteri tipi ve ikinci vereceğim örnekler farklı. İlki şundan dolayı, yani kart kapalı ama yine de hani yarın öbürsü gün lazım olursa diye açık durabilir kartınız. Yani bu şekilde yapmanızı tavsiye etmiyorum. Eğer kartı kullanmıyorsanız kapatın. Hani yarın öbürsü gün kart, kredi kartı çıkmazsa bana diye büyük ihtimal bazı bir kitle o şekilde kartı bulunduruyor ama şöyle bir sıkıntısı oluyor. Siz kartı mesela sekiz ay, dokuz ay sonra veya bir yıl sonra kullanmaya kalktığınızda o yıllık aidat ücreti siz kullanır kullanmaz hemen bir sonraki ekstra yansıyor yıllık aidat olarak. Yani maksimum iki ay sonra ama genelde bir ay sonra o eğer bir yılı geçtiyse yansıyor. Ya bu sefer ne oluyor? Şöyle bir süreç oluyor. Siz bankayı arıyorsunuz, ya kardeşim ben bu kartı zaten daha yeni kullanmaya başladım. Yani kart, bankanızın kartınızı kullandık diye tam tersi yani suç mu işledik? Yani bu kaç lira yıllık aidat gelmiş, dört yüz, beş yüz, altı yüz, sekiz yüz, artık yıllık kart aidatları da bayağı bir saçma bir seviyeye geldi. Ve bunu kart çıkıyor. Yani müşteri hizmetlerini arayarak boş muhabbete giriyorsunuz. Hiç yani bunlara falan gerek yok. Yani sekiz dokuz ay olmuş karta birkaç ay sonra yıllık aidat çıkacak. Müşteri hizmetlerine belki bir ihtimal verebilir. Onu da bazen para iadesi olarak vermiyor. Bonus olarak veriyor. Bonus olarak harcamanız gerekiyor. Yine ona da şükür onu da verirse, bazılarına onu da vermiyor. Ya ben bu zamana kadar aldım ama verilmeyen yorumlarda vardı. Şimdi bu yüzden böyle bir bilgi bu. İkinci vereceğim şey de şöyle bir şey. Bu Troy Kart diye de vardı hani Türk malı. Normalde Visa ve Mastercard zaten vardı logo olarak kredi kartlarınızın veya banka kartı fark etmez. Troy Kart hani Türkiye kazansın diye bir iki yıl önce popülerliğini kazandı. Aslında Troy Kart çok uzun süredir var. Yani ben başka bir kartlar vardı. Troy Kart gerçekten çok uzun yıllara dayanıyor Türkiye'de varlığı ama popüler değildi. İşte ama kendini hiçbir türlü geliştiremedi. Daha mobil ödeme dahi yok mesela. Bu N F C ile telefonu koyuyoruz ya mesela mobil ödeme. Troy Kart'ta onu yapamıyoruz. Ama Mastercard'da, Visa Kart'ta hepsi bunları destekliyor. Troy Kart'ta atanamıyor.
Neden bunu diyorum? Hani ben zaten kullanmıyorum, benim telefonum dahi desteklemiyor diyebilirsiniz ama öyle bir şey yok. Çünkü sorun şu oluyor mesela, banka kampanyalarına katılıyorsanız mobil ödemeyle öderseniz adam diyor beş yüz T L'lik üzeri harcamaya kırk T L diyor veya yedi yüz elli T L ve üzeri market alışverişine yetmiş seksen lira bonus diyor. Bunu işte mobil ödemeyle yaparsanız harici yirmi otuz kırk lira tekrar kazanırsınız diyor. E tabi Troy Kart'ta bu olmayınca hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Troy Kart'ta kendince bir kampanyalar yapmaya çalışıyor ama maalesef iş görmüyor. Bunu artık çok uzun yıllardır var Türkiye'de. Buna bir çözüm bulması lazım. Çünkü bunu diyeceğim şey ikinci ayrıntı, hani Türkiye kazansın diye ben de dahil Troy Kart çıkarttım. Mastercard'ı rafa kaldırdım. E, iki tane kart oldu. E, ama hem Mastercard'a bu sefer yıllık aidat çıkacak, hem Troy Kart'a. Maksimumda şöyle bir şey başıma geldi. Ben işte Türkiye kazansın diye güya çıkarttım, ondan harcarım dedim. Onu da o şekilde öğrendim mobil ödemenin olmadığını Troy'da. Tamam, Mastercard'ı kenara koydum, iptal de etmedim ve ondan sonra yıllık aidatı geldi. Şöyle, zaten limitini on iki gibi saçma bir limit koymuşlar ve altı ay içerisinde kırk beş bin T L'lik harcama sözü verirseniz yansıtacak dedi. Ya iyi de ay bazlı hesaplıyorum, biraz oranı yüksek çıkıyor. Hani limiti çok az çünkü. Hani dört yüz beş yüz T L'lik kredi kartı limitlerimden olsa neyse, bununki on iki bin gibi saçma rakam vermişler. on iki bine altı aya kırk beş bin gerçekten çok saçma bir rakam. Yani bende Troy kart var. Şöyle dedim, hani ben hani Troy kart harici bir kampanya düzenledi yeni diye. Troy karttan harcayınca şu anlık daha fazla kampanya bonusu kazanıyorum ben dedim. Ama Mastercard'la harcarsam bu sefer hani bonus kazanamadığımdan dolayı ben zarar etmiş olacağım. Yani kar edememiş olacağım. Ben şimdi hani onu kullansam onda limiti dolacak. Troy'u kullanamayacağım. Troy'u kullansam zaten Master'ı kullanamayacağım. Ortada böyle bir saçmalık oldu. O yüzden Mastercard'ı iptal ettim. Ya en iyisi Troy geldiği zaman Mastercard'ı iptal etseydim. Siz de böyle yapın. Yani kullanmadığınız kredi kartları varsa kesinlikle iptal edin. Yani ve çünkü yalandan uğraşıyorsunuz. E, yıllık aidatı da gidiyor öyle. Hani onu ödemek zorunda kalıyorsunuz vesaire. Ya ondan sonra ne zaman bir şey olursa Troy'u da kapatmaya kalkarsanız ta ki size bir teklif sunuyor. Yani full kartlarınızı bitirmeye yakınken size teklif sunuyor. Daha bir sürü kartınız varken zaten bu kullanıyor diyor. Yıllık aidatını vermiyor diğer kartlarınızdan. O yüzden kullanmadığınız kartı kapatın ve Evet, bir telefon geldi. Tekrar geldim. Ve bu arada şunu öneririm. Ben şöyle yaptım. Mesela kullanmadığım kart vardı. Kapatma başvurusu bulundum. Bu sefer teklif verdiler. Mesela dediler ki altı ay açık kalsın. dört yüz T L'lik harcamaya iki yüz T L'lik iade dedi. Hani bonus falan da değil. Ekstraya dört yüzün iki yüzünü düşünüyor. Ben de düşündüm ya, ben tamam dedim, hani bunu kapatsam hiçbir şey kazanamayacağım. Ben şey yapıyorum, size de onu tavsiye ederim. Hani altı aylık süreç var ya, bunu kesinlikle takvime böyle alarm kurun. altı ay sonra bunun hani sözleşmem bitiyor, bu kart boşa çıkıyor. Ondan sonra tekrar siz bankayı arayıp iptal etmek istiyorum derseniz tekrar size yeni bir teklif sunabilir. Yani bu şey bir tane bir tane bir sürü karttan bu yeterince hepsinden bonus geliyor. Yani ben şöyle düşünmem yani, hani dört yüz T L'de iki yüz T L gelecek dedim ya, ya iki yüz lira param ya falan filan. İyi de bir tane kart yok ki. Yani bir sürü insanların kartları oluyor. Onlardan iki yüz iki yüz veya banka size ne öğrenirse kar kârdır. Sonucunda herhangi bir zararınız yok, karınız var yani. Bu şekilde tavsiye ederim. Arayın, teklif versin kapatmama sözüne. E, paranızı, karınızı edin yani. Biraz hani bankalara karşı bir hem hakkınızı aramanız gerekiyor hem de biraz uyanık olmanız gerekiyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim ve yani yapıp da yorumlarda yazabilirsiniz. Hani altı ay açık kalma sözüne size ne teklif verdi, ne kadar bonus kazandınız. Yani bunu da merak ediyorum. Diğer diyeceğim şey de bu banka genel olarak işte yıllık aidat olsun, işte bonus kazanma vesaire gibi yorumlarda bazen Instagram'dan hani şey yani özel mesaj olarak geliyor ama o gereksizlere düştüğü için bazen göremiyor biliyorum. Yani onu şu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olur. Oradan bireysel cevap vermiş oluyorum ama bireysel cevap verince sadece o kişi öğrenmiş oluyor. Eğer YouTube'un yani videonun altına yazarsanız aynı sorunları olan kişiler de buradan kendi sorunla, sorularıyla alakalı bir şey bulabilirse hani tek taşta herkesin sorunu anlaşılmış olur. Hani tek tek cevap verilmemiş gibi olur. Yani daha mantıklı bir süreç işlemiş olur. O şekilde halledebiliriz. Evet, bu tarz videolar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanala abone olup takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.